Aslında kimseye söylemeyelim demiştik ama madem ki sürpriz bozuldu, artık açıklayabiliriz.
Ya sonunda. Sevgili Ömer Kervancıoğlu. Ya ben bir gün senin de aşka kapılarını açacağını biliyordum.
Ömer Kervancıoğlu.
Bizi tanıştırmayı unuttular. Ayşe ben. Ömer'in kız kardeşiyim.
Zehra.
Çok memnun oldum Zehracığım.
Kimsin dedim sana, adın ne?
Zehra. Yener.
Efendim Zehra.
Ya ayakta kaldım benim yüzümden. Otur lütfen.
Benim acil bir işim var da çıkmam lazım.
Ya. Ama en kısa zamanda bir şeyler yapalım, olur mu? Hatta yarın ne dersin?
İzninizle.
Kendine iyi bak Zehracığım.
Ayşe'cim ben hemen geliyorum. Nereye gidiyorsun sen?
Ben...
Ne yapmaya çalışıyorsun ha? Aynı anda kaç kişiyi idare ediyorsun?
Siz beni ne sanıyorsunuz ya?
Senin ne olduğun ortada. Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama planlarının hiçbiri tutmayacak. Senin gibi bir ahlaksızın kardeşime zarar vermesine izin vermeyeceğim.
Ahlaksız mı?
Evet, ahlaksız, zengin avcısı, paragöz ve namussuz.
Aşağılık. Namussuz dedi bana ya. Ahlaksız dedi. Hiç kimse, hiç kimse namusuma dil uzatamaz. Kolyem. Kolyem nerede?
Bir şey söylemeyecek misin Ömer? Kimdi o kız?
Para avcısının teki.
İyi de bunun seninle ne ilgisi var abi?
Benimle ilgili değil Demir.
Anneme söylemek için mi bizimle geldi acaba?
Ömer mi? Neyi?
Ya niye olacak Zehra'yı?
İşte şimdi yandın Nihat.
Nihat, sen odama geç. Canım, bize biraz müsaade et. Sonra söz yarına kadar iş falan yok.
Tamam. Ama daha sonra Zehra ile ilgili bütün detayları öğrenmek istiyorum. Her şeyi anlatacaksın, tamam mı?
Ne oldu? Neden bana suçluymuşum gibi bakıyorsun?
Değil misin?
Yo, değilim.
Ben sırf senin pisliğini temizlemek için kardeşime büyük bir yalan söyledim. Ve şimdi senin suçun yok, öyle mi?
Yok. Çünkü sandığın gibi bir durum yok. Kızcağız sadece iş için gelmişti.
Ben içeri girdiğimde neredeyse... Üstelik elinde ona vermek üzere olduğum kolye vardı.
Kolye mi? Daha fazla saçmalama istersen. O kolyeyi tabii ki ben almadım.
Zehra ne yaptı acaba ya? Niye aramadı hala? Arasam mı bir?
Buna inanmamı beklemiyorsun değil mi? Dün gece arayan da oydu.
Dün gece mi? <laughs> Bu nasıl bir paranoyadır ya? Ben bu kızı ilk kez bugün gördüm. İş için geldi diyorum.
Bir de gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun, öyle mi?
Yok abicim yok. Sen zaten hüküm vermişsin. Ne desem boş.
Şimdi anlarız.
Alo Nihat. Aramadım, merak ettim.
Sen nasıl ahlaksız bir adamsın ha?
Abi. Nihat ne oluyor burada?
Canım yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Bu ne peki?
Şirkette bir sorun çıkmış da. Kızdı mı gözü hiçbir şey görmüyor.
Abicim, bence biraz sakin olmalısın. Hem Zehra bu halini görse kim bilir ne düşünür.